Evet gençler, üslü sayılarda ikinci videomuzda devam ediyoruz. Konu anlatım videosu. Ee, ondalık sayılarda çözümleme. Bu kısımda e, soru gelen bir bölüm. O yüzden şöyle kısaca bir konu anlatımını yapalım. Çözümleme yaparken öncelikle ne yapıyorsun? Sayının kodlarını yazıyorsun. Ne demek sayının kodları? Şöyle sayımı çizersem eğer. Şimdi birler basamağının kodu on üssü sıfır. Çünkü birler basamağı çözümlenirken bir ile çarpılırdı hatırlarsanız. Onlar basamağının kodu on üssü bir, yüzler basamağının kodu on üssü iki. Ondan sonra virgülden sonra kesir kısmı olduğu için onda birler basamağını nasıl gösteriyorum? on üssü eksi bir, yüzde birler basamağını on üssü eksi iki, binde birler basamağını on üssü eksi üç olarak gösteriyorum. Sayımın kodlarını yazdım. Ondan sonra burada bulunan sayıları sayımın kodlarıyla ne yapıyorum? Çarpıyorum. Mesela burada dört yüz otuz yedi virgül beş yüz altmış sekiz olsun. Şimdi bu sayıyı çözümlerken sayı çarpı kodu dört çarpı on üssü iki artı üç çarpı on üssü bir artı yedi çarpı on üssü sıfır diyorum. Artı devam ediyorum. beş çarpı on üssü eksi bir artı altı çarpı on üssü eksi iki artı sekiz çarpı on üssü eksi üç deyip ne yapıyorum? Sayımı açıyorum. Eğer açılmış bir sayı varsa burada olduğu gibi, aşağıdaki örneklerde olduğu gibi ne yapacağım? Bu sefer yine şöyle çizgimi çekeceğim. Kodlarıma göre yerleşim yapacağım. Hemen yazıyorum. on üssü iki kodum burasıydı. on üssü bir kodum burasıydı. on üssü sıfır kodum burasıydı. on üssü eksi bir, on üssü eksi iki, on üssü eksi üç kodum burasıydı deyip sayıdan bu kodları bulup sayımı yerleştirmeliyim. Mesela dört nerede? Burada. üç, on üssü eksi bir ile çarpılmış. O zaman üç burada. on üssü eksi sıfır ile çarpılan sayı yedi olduğu için yedi sayım burada. on üssü eksi bir ile çarpılan sayım beş olduğu için beşin yeri burası. on üssü eksi iki ile çarpılan sayım altı olduğu için altının yeri burası. on üssü eksi üç ile çarpılan sayım sekiz olduğu için yeri burasıdır gençler. Bu şekilde sayıyı çözümlüyorsun. Çözümlenmiş sayıyı ne yapıyorsun? Ondalıklı hale getiriyorsun. Şimdi başlayalım örneklerimize. Kodlarını yazıyorum. sıfır, eksi bir, eksi iki. Tabii ki bunlar on üstünde. Nasıl açıyorum? iki çarpı on üssü sıfır artı dört çarpı on üssü eksi bir artı sekiz çarpı on üssü eksi iki. Devam ediyorum. Burada kodlarımı yazarsam sıfır kodumdan başlıyorum her zaman birler basamağından. Bu tarafa doğru ne yapıyor? Kodlarım artıyor. Bu tarafa doğru sağa doğru azalıyor. Sola doğru artıyor. bir, iki diye yazdım. Ondan sonra eksi bir, eksi iki, eksi üç diye yazıyorum. Şimdi sayımı açıyorum.
bir çarpı on üssü iki artı iki çarpı on üssü bir artı beş çarpı on üssü sıfır artı sekiz çarpı on üssü eksi bir artı altı çarpı on üssü eksi iki artı dört çarpı on üssü eksi üç. Hemen devam ediyorum. Yine kodlarımı yazarak bak buradan ne yapıyorum? sıfır, bir, iki, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Şimdi ne yapıyorum? Sayıyı çözümlüyorum. yedi çarpı on üssü iki artı iki çarpı on üssü bir artı iki çarpı on üssü sıfır artı bir çarpı on üssü eksi bir artı sıfır çarpı on üssü eksi iki diye yazmıyoruz gençler. Neden? sıfır ile çarpılan sayı sıfır olacağı için, sıfır yutan eleman olduğu için şunu hiç yazmıyorsun. üç çarpı on üssü eksi üç diyorsun. Hemen devam edelim. sıfır kodum, eksi bir kodum, eksi iki, eksi üç kodum. Kodlarımı yazdım. Şimdi sayıyı çözümleyeceğim. Burada birler basamağında sıfır olduğu için on üssü sıfırın koduna sıfır olduğu için yazmıyorum. Devam ediyorum. üç çarpı on üssü eksi bir artı sekiz çarpı on üssü eksi iki artı beş çarpı on üssü eksi üç diye ne yaptım? Sayımı yazdım. Şimdi çözümlenmiş sayı var. Çözümlenmiş sayıyı toparlamak çok daha kolay. Ne yapıyorum? Çizgilerimi çekiyorum. Burası sıfır kodumdu. Buraya doğru artıyor. Buraya doğru kuvvetlerim ne yapıyor? Azalıyor. sıfır kodunda ne var? Bakıyorum üç yazdım. bir kodumda ne var? Şöyle bir, iki diye yazayım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. bir kodumda ne varmış? sıfır. iki kodumda ne varmış? iki. Sonra devam ettim. on üssü eksi bir ile çarpılan şey ne? sıfır. on üssü eksi iki ile çarpılan şey ne? yedi. on üssü eksi üç yok. Demek ki buraya bir şey yazmayacağım. sıfır yazacağım ya da. Gerçi virgülden sonra atılan sıfırların biliyorsunuz ki önemi yoktur. Hemen çizgimi çekiyorum. bir, iki, üç, virgül bir, iki, üç. Ne yaptım? sıfır kodum burası bir, iki kodum, eksi bir kodum, eksi iki kodum, eksi üç kodum. Devam ediyorum şimdi. dokuz çarpı on üssü iki olduğuna göre dokuz nereye gelecek? iki koduma. altı çarpı on üssü bir olduğuna göre altı bir koduma gelecek. sıfır çarpı on üssü sıfır olduğuna göre sıfır koduma kaç gelecekmiş? sıfır. Ondan sonra on üssü eksi bir ile çarpılan sayı iki olduğu için iki bu basamağa, on üssü eksi iki ile çarpılan bir olduğu için bu basamağa, on üssü eksi üç ile çarpılan sayım beş olduğu için bu basamağa yazdım. Devam ediyorum. Şimdi yine kodlarımı şöyle yazdıktan sonra sadece sıfır kodumu yazmam yeterli olur artık herhalde. sıfır kodumu buluyorum. Kaç? sekiz. sekizi yazdım. bir kodumda ne var? dört yazdım. iki kodumda ne var? iki kodum yok. O zaman iki kodumda sıfır olacak. Buraya doğru artı, artıyordu. üç kodumda ne varmış? iki. iki sayısı varmış. Hemen yazdım. Sonra on üssü eksi bir altı ile çarpıldığı için buraya altı yazdım. on üssü eksi iki yedi ile çarpıldığı için yedi yazdım. Bu basamak neymiş? Boşmuş. Hemen devam. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç tane çizelim. Şimdi yedi çarpı on üstü üç diyor. sıfır kodumu yazıyorum. sıfır, bir, iki, üç. yedi nereye gelecek? Üçüncü basamağı. sıfır, bir, iki, üç. Yani yedi buraya yazılmalı. Sonra on üstü iki ile çarpılan ne? altı. on üstü ikinin kodu burası olduğu için buraya yazılacak. on üstü bir ile çarpılan bir şey yok. Bak direkt on üstü sıfıra atlamış. O zaman buraya çarpılan bir şey olmadığı için sıfır yazıyorum. Demek ki burada sıfır çarpı on üstü bir var ki sıfır olduğu için sonuç ne yapmış? Yazmamış. Sonra beş çarpı on üstü sıfır dedi. Birler basamağımda ne varmış? beş varmış. Geldim virgülden sonrasına dört çarpı on üstü eksi bir dediğine göre eksi bir kodumda dört var. Eksi iki kodumda beş var. Burası yine boşmuş. Devam ediyorum. Şimdi yine çizelim. Yukarıda dört tane çizmiştim. Burada da dört tane çizeyim. Şimdi e, bu basamak yazılmadığına göre bak on üstü sıfır kodunu yazdım. bir, iki, üç diye yazdığımda on üstü üç ile çarpılan bir şey var mı? Yok. O yüzden burası sıfır. on üstü iki ile çarpılan bir şey var mı? Var. Burası dokuzmuş. on üstü bir ile çarpılan bir şey var mı gençler? Yok. O yüzden sıfır yazıyorsun. Yoksa sıfır yazıyorsun. on üstü sıfır ile çarpılan bir şey var mı? Yok. Yine sıfır yazdın. on üstü eksi bir ile çarpılan bir şey var mı? Bu basamağı yazayım. Yok. O yüzden yine sıfır yazdım. on üstü eksi iki ile çarpılan bir şey var mı? Var. İşte buraya dokuz yazacağım. on üstü eksi üç ile çarpılan bir şey var mı? Var. Buraya da dokuz yazacağım. Sayım ne oldu? dokuz yüz tam binde doksan dokuz oldu. Evet, bu şekilde ne yapıyorsun? Sayıların çözümlenmiş hali verildiyse ondalıklı hale getiriyorsun. Ondalıklı hali verildiyse sayıyı çözümlüyorsun. Olayımız bu gençler. Devam. Çok büyük ve çok küçük sayıları onun kuvveti olarak yazma. Şimdi bizim burada bir kuralımız vardı. O kuralı hemen hatırlayalım. Diyordu ki, kuralım derdi ki, eğer virgül sağa doğru gidiyorsa, virgül sağa doğru gidiyorsa sayının kuvveti azalır. Virgül sola doğru gidiyorsa sayının kuvveti artar. Ben bunu anlatırken diyorum ki saati e, unutmazsan, saat yönünü, saatin nasıl hareket ettiğini unutmazsan buradaki e, virgülün hareketinde de üssün ne olacağını unutmazsın. Saat yönü sağa doğrudur değil mi gençler? Sağa giderken o zaman ne olur? Üssün azalır. Sola giderken ne olur? Üssün artar değil mi? Ya da şöyle düşünün diyorum. Sağ yazarken nasıl yazıyorum? Bak sağ. Çengel nereye doğru? Aşağıya doğru. Dolayısıyla sağa giderken ne olurmuş? Üs azalırmış. Sol yazarken nasıl yazıyorum? Bakın L yukarı doğru gösteriyor değil mi? O zaman sola giderken üssün ne yaparmış? Artarmış. Peki şimdi bakalım. otuz iki bin sayısı var. Bunu onun kuvveti olarak yazarsam bu sıfırlar onun kuvvetinden gelmiştir değil mi? Nasıl yazarım? otuz iki çarpı on üssü üç olarak yazarım.
kırk beşin yanında altı tane sıfır var. O zaman bunu onun kuvveti olarak yazarsam kırk beş çarpı on üssü altı olarak yazarım. sekizin yanında altı tane sıfırım var. sekiz çarpı on üssü altı olarak gösteririm. yetmiş beşin yanında dört tane sıfırım olduğu için yetmiş beş çarpı on üssü dört olarak gösteririm gençler. Şimdi geldik buraya. kırk sekiz çarpı on üssü A dediği için sayıyı buradan ayırmış. Kaç tane sıfırım var? Say. üç, altı, dokuz tane sıfır. O zaman A yerine ne yazılmalı? dokuz yazılmalı. Peki bakalım on altıyı ayırmış. on altı çarpı on üssü bir şey diyor. üç tane sıfır olduğuna göre B burada kaç olmalı? üç olmalı. Bir de şöyle bir kuralımız var. Eğer sayı büyüyorsa, sayı büyüyorsa, sayı büyür, üst ne olur? Küçülür. Sayı küçülür, üst ne olur? Büyür. Bunu unutmayacaksın. Sayı büyüyorsa üstün küçülecek, sayın küçülüyorsa üstün büyüyecek. Mesela bakıyorsun burada on altı binden birden sayı neye dönüştü? on altıya dönüştü. Sayı küçüldü. Kaç basamak küçüldü? üç basamak. üç basamak küçülüyorsa üstünü üç arttırıyorsun. Şimdi bakalım. Burada sıfır, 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 sıfır bol olan bir sayı var, değil mi? Şimdi bunu on üstü olarak yazmış. Şimdi virgülden kurtaralım önce sayıyı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir basamak nereye geldim? Sola do-, sağa doğru geldim değil mi? on bir basamak sağa geldim. on bir basamak sağa geldiğime göre sayıyı ne yaptım? Büyüttüm. Çok küçük bir sayıydı bu. Ben büyüttüm. Büyüttüğüm için nasıl, nasıl yazmam gerekir? bir çarpı on üssü eksi on bir olarak yazmam gerekir. Çünkü sayının başında onun kuvveti olarak zaten bir şey yoktu. Değil mi? Ben ne yaptım? Burada ilerlediğim için sayıyı büyüttüğüm için üssü küçülttüm. Peki devam ediyorum. Şimdi dokuz yüz on beş olarak yazmış. Çok küçük bir sayı varken birden sayıyı büyütmüş. Sayı büyüyorsa üstün küçülecek. Peki ne kadar küçülecek? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamak ne olmuş? Küçülmüş. sekiz bas-, basamak ne olmuş? Büyümüş. sekiz basamak büyüdüğüne göre üstün sekiz basamak küçülecek. Eksi sekiz. Hemen bakıyorum sayı büyük bir sayıyken birden altıya dönüşmüş. Yani sayı küçüldü. Ne kadar küçüldü? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir basamak ne oldu? Sayı küçüldü. on bir basamak küçüldüğüne göre üssüm on bir artacak. Peki devam ediyorum. Şimdi sayı küçük bir sayıyken sıfır virgül sıfır sıfır dört iken, yani bayağı küçükken neye dönüşmüş? dörde dönüşmüş. Yani sayı büyümüş. Sayı büyürse üst ne olur? Küçülür. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamak ne olmuş? Büyümüş. sekiz basamak büyüdüğüne göre üssüm sekiz azalacak. Hemen bakalım. Sayı büyük bir sayı iken küçük bir sayıya dönüşmüş. Ne kadar küçülmüş? üç, altı, yedi, sekiz basamak küçülmüş. sekiz basamak küçüldüğüme göre üssüm sekiz artacak demektir. Hemen devam. Sayı bayağı bir küçülmüş şimdi gençler. Burada e, otuz iki milyon sayısı neye dönüşmüş? E, sıfır virgül sıfır sıfır otuz iki sayısına, yani çok küçülmüş. Şimdi kaç basamak küçüldüğünü sayalım. üç, altı, yedi, sekiz. Bu yetmemiş. Şuradayım şu an. sekiz, dokuz, on basamak ne olmuş? Küçülmüş. on basamak küçüldüğüne göre üssüm on artacak. Peki bakıyorum şimdi sıfır virgül sıfır yetmiş beş sayısı birden kaça dönüşmüş? yetmiş beş bine dönüşmüş. yetmiş beş bin olduğuna göre bayağı büyümüş bu sayı. Ne kadar büyümüş? Ne kadar değişmiş sayı? bir, iki, üç basamak değişmiş. Yetmemiş. Şu an şurada. bir, iki, üç basamakta buradan sıfır atılmış. Kaç basamak oynattın? altı basamak oynattın. Buradan buraya altı değiştiğine göre sayıyı büyütmene rağmen üssün altı oluyorsa, altı basamak büyütmene rağmen üssün altı oluyorsa demek ki senin buradaki üssün ne kadardı? on iki idi. altı basamak büyüttüğünde üssün altı azalmış hali altı olduğuna göre demek ki üssün kaç olmalıymış? on iki olmalıymış. Evet, bunları da bu şekilde çözüyoruz gençler. Şimdi geldik bilimsel gösterime. Bilimsel gösterimden soru gelir. Artık bu sene bilimsel gösterimden soru gelir. Şimdi bilimsel olabilmesi için bir sayının A sayısının, yani onun kuvvetinin önündeki sayının sıfır ile bir arasında olması gerekir. Yani şu sayı sıfır virgül diye yazıldığı için bilimsel değildir. Şu virgülden önce ayırdığın sayı şurası sıfırdan büyük olacak, ondan da küçük olacak. Yani burada tek basamak ve rakam olması gerekir, tamam mı? Mesela bakın burada on iki var. on iki yazdığı için bu bilimsel değildir. Burada bakıyorum yedi var. Tek basamak olduğu için bilimseldir. Sadece dört yazmış, bilimseldir. Peki şu bilimsel midir? on üssü on bilimsel midir? Bilimseldir. Bunun önünde gizli bir bir var. Bu birden kaynaklı nedir bu? Bilimsel gösterime uyar. Tek basamak olsun diyorum. E tek basamak var zaten. Hemen şimdi bunu bilimsel gösterime uygun hale getirelim. Ne yapacağım? Sayıyı küçültmem gerekiyor. Sayıyı küçülttüğümde üssüm ne olur? Büyür. Ne kadar küçülttüm? iki basamak küçülttüm. O zaman üssümü iki arttırıyorum. on üssü on oluyor. Şimdi burada da sayıyı ne yapıyorum? Küçültüyorum. sekiz virgül dört olarak yazıyorum. sekiz virgül dört olduğu zaman ne olur?
Üssüm bir artar. Üssüm bir artarsa şu an eksi dörtte bir arttırdığımda kaça gelirim? Eksi üçe gelirim. Negatif sayılarda da sıfıra yaklaştıkça sayının büyüdüğünü unutmaman gerekiyor. Şimdi yine sayım dört bin sekiz yüz küçültüyorum. bir, iki, üç basamak küçültürsem virgül dört ile sekiz arasına gelir. üç basamak küçülttüğüm için üssüm üç artacak. Eksi altı idi. Kaça gelir? Eksi üçe gelir. Hemen ne yapıyorum? Sayıyı küçültüyorum. Kaç basamak küçülttüm? bir, iki, üç, dört basamak küçülttüm. dokuz virgül altı olarak yazdım. dört basamak küçülttüğüm için üssüm dört artacak. Evet, bunu da bak başta ne var? yetmiş iki. O zaman yedi virgül iki olana kadar küçülteceksin demek oluyor bu. yedi virgül iki olana kadar küçültürsem üç, altı, yedi, sekiz basamak gitmiş oluyorum. Üssüm kaç artacak? sekiz. on sekizi sekiz artırırsam on üssü yirmi altı olur. Evet, sayıya baktığımda virgülsüz yazsaydım yedi yüz on üçtü değil mi? O zaman birimsel gösterimi yedi virgül on üç olacak şekilde sayıyı ne yapacağım? Bu sefer büyüteceğim. Bu küçük bir sayı büyüteceğim. Büyütüyorsam üssüm ne olur? Azalır. Ne kadar büyütüyorum bakalım. bir, iki, üç, dört basamak ne yaptım? Sayıyı büyüttüm. dört basamak büyüttüğüm için üssüm dört azalacak. Yani on üssü dört olur. Devam ediyorum. Yine, yine burada sayının büyüme işlemi var. Değil mi? Şu an küçük bir sayı. Ben bunu sekiz virgül altı olarak yazacağım bilimsel gösterebilmek için. sekiz virgül altı olduğunda bir, iki, üç basamak ilerliyorum. on üssü kaç yapar? üç basamak e, küçültürsem şu an zaten eksi dokuzda üç basamak daha küçülttüm. Kaç yaptı? on üssü eksi on iki yaptı. Evet, sayım yine küçük bir sayı. Ben bunu bir virgül dokuz yapıp büyüteceğim. Kaç basamak ilerledim? bir basamak. bir basamak ilerlediğim için üssümü ne yapıyorum? bir azaltıyorum. Üssüm bir azalırsa on üssü eksi yedi olmuş olur. Evet, son iki örneğim. Hemen de bunları yapalım. Şimdi ne yaptı burada? Ee, sayıyı küçülttü. Şöyle yazacağım değil mi sayıyı? Küçültmüş oluyorum. Bu sayıyı küçültürsem e, üssüm ne olacak? Büyüyecek. Üssüm ne kadar büyüyecek? Küçülttüğüm oranda. iki basamak küçülttüm. O zaman üssüm iki ne yapacak? Artacak. Eksi bire iki eklediğinde kaç bulursun? on üssü bir bulursun. Evet, sayımız üç yüz on dört. Bunu nasıl yazacağız? üç virgül on dört çarpı, şimdi sayıyı kaç basamak küçülttün? bir basamak. O zaman üstünü bir arttıracaksın. Üstünü bir arttırdığında neye gelirsin? on üssü eksi yediye gelirsin. Zaten üç virgül on dört tanıdık gelmeli size değil mi? Ne sayısıydı bu? Pi sayısıydı. Unutma, üç virgül on dört, on beş, doksan iki diye devam eder. Sonsuza kadar devam eden bir sayıdır pi sayısı. Matematikçiler için de özeldir gençler. Şimdi dört buçuk milyar. Milyar gördüğünde unutma, üstünü çizip ne yazacaksın? on üssü dokuz. dört buçuk çarpı on üssü dokuz bunun bilimsel gösterimidir. Milyon gördüğünde unutma, üstünü çizip ne yapacaksın? on üssü altı olarak yazacaksın. Fakat seksen çarpı on üssü altı bilimsel değildir. Değil mi? Bilimsel olması için tek basamak lazımdı. Ne yapacağım? Burayı tek basamağa indirgeyeceğim. sekiz çarpı on üssü olarak yazacağım. Peki sayıyı küçülttüğüm için üssüm ne olacak gençler? Artacak. yedi idi, altı idi pardon. Kaç olacak? yedi olacak. Şimdi geldim dönüşümlere. Bu dönüşümleri yaparken de dikkat ediyorsun. Şimdi bir ton e, ne kadar kilogram yapar? bir ton bin kilogram yapar. bin kilogram. Şimdi öncelikle o zaman ben bunu büyük bir birimden küçük birime dönüştüreceksem adım adım ne yaparım? Ee, çarparak ilerlerim. Büyük birimden küçük birime giderken çarparak, küçük birimden büyük birime gidiyorsam bölerek ilerleyeceğim. Tamam gençler. Şimdi o zaman çarpalım. Bunu binle çarptığımda ne olmuş oluyor? Kilogram olmuş oluyor. Peki bir kilogram kaç gram? Yine bin gram değil mi? O zaman binle çarpacağım. Yetmeyecek. Kilograma dönüştürdükten sonra bir de grama dönüştür dediği için tekrar binle çarpacağım. İki defa binle çarptığıma göre aslında ben bu sayıyı on üssü altı ile çarpmış olacağım. O zaman şöyle yazalım. sekiz yüz elli çarpı on üssü altı gram. Ama bunun bilimsel gösterimi isteniyor. Bilimsel gösterimi için de ne olur? Tek basamağa indirgenir sayı. sekiz buçuk olarak yazacakmışız. sekiz buçuk olduğunda iki basamak daha ne yaptım? Sayıyı küçülttüm. iki basamak küçülttüğüm için üssüm iki artacak. on üssü sekiz oldu. Şimdi kilometreden metreye dönüştür diyor. Şöyle bir tekerlememiz vardı bizim. Kamile halam damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba. Şimdi aşağı inerken ne yapıyordun? Çarpma yapıyordun. Her adımda onla çarp diyorduk. Yukarı çıkarken ne yapıyordun? Bölme yapıyordun. Yani büyük birime giderken her adımda böl, küçük birime giderken her adımda çarp. Peki şimdi burada kilometreden metreye dönüştür diyor. Kilometreden metreye adım adım inelim. bir, iki, üç adım aşağı indiğime göre on çarpı on çarpı on kaç yapar? bin yapar. Yani bu sayıyı bin ile çarpacağım demek oluyor. bin ile çarptığımda da sonuna üç sıfır eklemiş olurum. Şöyle yazayım. Onu da on üssü üç olarak gösterebilirim. Ama bilimsel mi şu hali? Değil. Bilimsel hale gelmesi için üç virgül seksen dört diye yazacağım. Çarpı on üssü. Şimdi kaç basamak küçülttüysem o kadar üstümü arttırmalıyım. bir, iki, üç, dört basamak ne yaptım? Küçülttüm. Üstümü dört arttırırsam on üssü yedi olmuş olur. Şimdi burada da e, alan ölçü birimleri var. Santimetre kare ve kilometre kare. Şimdi uzunluk ölçü birimleri onar onar büyür ve onar onar küçülür.
Alan ölçü bilim, birimleri yüzer yüzer büyür, yüzer yüzer küçülür gençler. Hektometre, desimetre diye yazalım. Kilometre kare, hektometre kare, desimetre kare, metre kare, dekametre kare pardon, metre kare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare diye yazdım. Şimdi santimetre kareden kilometre kareye dönüştür diyor. Şimdi santimetre karem nerede? Burada. Kilometre kare nerede? Burada. Kaç adım çıkıyorum bakalım. bir, iki, üç, dört, beş adım yukarı çıkıyorum. Yukarı çıkarken her adımda ne yapıyorum? Bölüyorum. Her adımda yüze böleceğim ben bunu. yüze böldüm, yüze böldüm, yüze böldüm, yüze böldüm. Her adımda yüze bölmem demek, her adımda on üssü ikiye bölmem demektir. on üssü ikiye böldüğünde, şimdi bir sonraki adımda on üssü ikiye daha böldüğünde on üssü dörde bölmüş olursun. Bir sonraki adımda on üssü altıya bölmüş olacaksın. Bir sonraki adıma çıktığında on üssü sekize bölmüş olacaksın. Bir sonraki adımda da on üssü ona bölmüş olacaksın. E bölme olarak söylediğime göre ben bunu on üssü eksi on olarak yazabilirim. Sonuçta bunu açtığımda nasıl olacaktır? beş çarpı bir bölü on üssü on. on üssü ona böl demiştik değil mi? Bunun yazılımı bu şekilde olacaktır. Bilimsel gösterimi bu halde olacaktır. Evet, şimdi litreden mililitreye dönüştür diyor. bir litre kaç mililitredir gençler? bir litre bin mililitredir. Değil mi? bin mililitredir. Dolayısıyla litreden mililitreye dönüştürürken sayıyı bin ile çarpmak gerekir. bin ile çarptığımda da altı yüz otuz çarpı on üssü üç olarak yazarsam, bunu da bilimsel gösterdiğimde altı virgül üç çarpı sayıyı küçülttüm. iki basamak, o zaman üssümü arttırıyorum. on üssü beş olarak yazarım. Son. Günden saniyeye dönüştür diyor. Şimdi bir gün yirmi dört saat. yirmi dört saat her biri altmış dakika olduğu için yirmi dört ile altmışı çarpıyorum. Kaç yaptı? bin dört yüz kırk dakika yaptı. Her bin dört yüz kırk dakikada altmış saniye olduğu için bin dört yüz kırk ile de ne yapıyorum? altmışı çarpıyorum. Bu da kaç yapar? bin dört yüz kırk ile altmışı çarpıyorum. seksen altı bin dört yüz saniye yaptı gençler. seksen altı bin dört yüz saniye. yüz gün dediği için yüz ile çarpacağım. Bir gün neymiş? seksen altı bin dört yüz saniyeymiş. yüz gün dediği için bunu yüz ile çarptığımda sonuna iki sıfır eklemiş olurum. seksen altı bin dört yüzdü. Sonuna iki sıfır daha ekledim. Şimdi bunu bilimsel göstereceğim. sekiz virgül altmış dört çarpı on üssü ne kadar küçülttüm bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak küçülttüğüm için üssüm altı artacak. Evet gençler, üslü sayıların konu anlatımını bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi senin yapman gereken şey bu videoyu çok iyi bir şekilde dinleyip not alıp hemen soru çözümüne geçmen. Umarım videolar senin için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışın gençler.